Güzel bir ekiple karşılaştık. İnşallah iki gün beraberiz. Güzel bir araç dizayn edilmiş ekip için. Yani arama kurtarmada özellikle hafif arama kurtarma ekipleri için içinde yeterli malzemenin bulunduğu bir aracımız var burada. Yine dar alanda çalışmak için kullanılan kürek var. Demir kesme makası. Çok güzel tasarlanmış, güzel yapılmış. Böyle tam amacına uygun bir şekilde.
Tüm eğitimlerimiz defalarca alındı ve saha tatbikatları da defalarca yapıldı.
Karakurt ismiyle artık çağrılacaksınız. Çok kıymetli bir iş. Afet bölgesinin merkezindeyiz. Depremden çıktığımız için bunu düşünüyoruz. Halbuki yangında, selde, e, çığda hepsi bir afet ne yazık ki.
Selde, çığda.
Artı sadece kendi ülkemizde düşünmeyin. Bu ekipten belki hani Allah korusun yine e, kimsenin başına gelmesin ama yurt dışındaki bir muhabbette de belki destek anlamında gideceğiz yani. Büyüklerimizin bize planlayıp, tasarlayıp ve imalata dönüştürdüğü bu araç çok kıymetli. Ben kıyafetlere bakıyorum. Kıyafetler çok şık. Yani en iyisi düşünülmüş. Hani ne kadar önem verdiğimizin göstergesidir. O yüzden Allah devlete zeval vermesin. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, Allah sizleri var etsin. İnşallah afetsiz bir dönem yaşarız hep birlikte. Ama olası bir muhabbette, afet muhabbetinde de bu ekibin canı gönülden verilen görevi hakkıyla yapacağından yana hiç şüphem yok. Onu da bilmenizi isterim. Sizleri seviyoruz. Sizler bizler için çok kıymetlisiniz. Dediğim gibi gönüllü olmanız ayrıca bir kıymetli. Allah sizleri var etsin. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Eyvallah.